Herkesin Barbie'si var. Benim de tavşanım var. Çatla patlayın. <laughs> Başladım.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir tane dişi tavşan getirdik. Dişi tavşanımız sözde bir ay içerisinde yavrulayacaktı. Ama biz bir aydır bekliyoruz. Hala yavrulamadı. Şimdi yuvasını açtığımızda ben şöyle içeriye bir tane kutu koymuştum. İçine saman vesaire koydum. Şu sol tarafa da bir tane kutu koydum. Ama tavşanın yanına böyle ot falan da koydum. Kendi yuvasını hazırlasın diye ama kutuya da yavrulamamış, buraya da yavrulamamış. Karşı tarafta bir delik açmış kendine. Şimdi ben merak ettim. Acaba yavruları oraya mı yaptı? Şimdi o tavşanın yavrularını bulmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi o şeyin olduğu yere geldim. Burası, tam burası. Şimdi burayı açmaya başlıyorum ufak ufak. Tavşanın yavrularını bulmaya çalışacağım. Evet, durak. Şöyle bir açalım. Açalım. Açıyoruz. Yavrulara ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi buraları da açıyorum böyle. Arkadaşlar burayı kazmaya devam ediyorum. Buradan böyle kendisine bir yol açmış tavşan. Acaba kaçmaya mı çalışıyor buradan? Yoksa ileride yavruları mı var? Bakıyorum. Gözükmüyor. Dur. Başlıyorum kazmaya. Dur.
Açtım.
Arkadaşlar buraya kadar geldik. Ama hala bir yavru yok. Yolun sonuna geldik. Neredeyse 1,5 metre burayı kazmış.
Bu taşlar böyle miydi yani? Nasıl kırmış?
Kırmış işte, açmış açmış böyle buraya kadar gelmiş.
Bunlar.
Ama hala devam etmiyor. Evet, yok, burada yavru gözükmüyor. Yavru falan yapmamış bu tavşan. Biz boşuna. Ben şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şimdi orasını ben böyle kapatacağım. Şimdi ilk önce şunu bir şöyle altına doğru süreceğim. Ben bunu tuzağa düşüreceğim şimdi. Şöyle koyalım. Yavrusunu saklamak istiyor bizden. Ama ben o yavruları göreceğim. Evet.
O değil de tavşan nerede?
Bak, bak işte burada. Üstünü kapatalım biz gene buranın.
Tavşan kendini göstersene. Yardım edeyim mi?
Şimdi şöyle. Şöyle devam ediyoruz. Şuraya da bir parça atalım şöyle. Evet. Şuraya da taş bir şey koyalım. Bakalım en son nereden çıkacak bizim tavşan. Tavşan kaçmaya mı çalışıyor yoksa biz gebe zannediyoruz, gebe değil mi aslında?
Ben olsam fark etmem burayı.
Şimdi arkadaşlar buraya kadar ben açtım tavşanı izlediği yolun sonuna kadar burada yavrulacak diye düşündüm. Tavşan yuvada yem yerken veya su içerken burayı açıp yavrularına bakacaktık. Yavruları küçükken o kadar muhteşem harika oluyor ki. Ama tabii tavşan buna uyandı. Burayı bizim keşfettiğimizi fark edince içeride başka yerden yuva açtı. Şimdi başka yerden yuva yapacak kendisine. Evet. Arkadaşlar orayı kazıdığımız için tavşan yemliğiyle suluğuyla o açmış olduğu deliğin ağzını kapatmış. Şöyle yaklaştıralım. Bakın. Yemliğini ve suluğunu buraya getirip kapatmış. Ama şimdi ne yaptı? Sanki ben o delikten geçip onun yavrularını görmeye gideceğim. Şuna bak. Kendini akıllı zannediyor. Uyanık tavşan. Ama şimdi ne yaptı? Benim daha önce hazırladığım kutuya gelmiş oldu. Orada ufak bir hazırlık yapmış kendine. Sonraki süreçte bakalım yarın öbürsü gün ne olacak.